Fırat Üniversitesi Halkla İlişkiler ve Tanıtım Öğrenci Topluluğu tarafından düzenlenen İletişimde Kariyer Paylaşımı programının konuğu Fırat Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Remziye Kökburi oldu.
Fırat Üniversitesi Halkla İlişkiler ve Tanıtım Öğrenci Topluluğu tarafından İletişimde Kariyer Paylaşımı başlıklı bir söyleşi programı düzenlendi. İletişimde Kariyer Paylaşımı söyleşisinin konuğu Fırat Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Remziye Kökburi oldu. Söyleşiye Fırat Üniversitesi Basın ve Halkla İlişkiler Müdürü Furkan Dilaver, İletişim Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Kenan Demirci ve öğrenciler katıldı. Söyleşi programında konuşan İletişim Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Kenan Demirci, bu tür etkinliklerin fakülte mezunları ve öğrencilerinin bir araya gelmesi noktasında oldukça önemli olduğunu ifade ederek Remziye Kökburi'ye katılımlarından dolayı teşekkür etti.
Şimdi bu etkinlik tabii bizim için şu açıdan önemli. Bizim fakülte olarak yaklaşık 1800 civarında öğrencimiz var. Öğrencilerimizle çok güçlü olduğumuzu hissediyoruz, bunun farkındayız. Ama aynı zamanda çok daha güçlü veya bir o kadar daha güçlü olduğumuz bir alan daha var. Bu da mezunlarımızın varlığı. Mezunlarımız fakültemizi her zaman çok güçlü kılıyor. Yaptıkları işlerle fakültemizin adını çok güzel anıyorlar. Sürekli dile getiriyorlar. Biz de onların yaptıkları işlerle gurur duyuyoruz. Şimdi bu bakımdan bu tür etkinliklerle var olan öğrencilerimizle mezun öğrencilerimizin bir araya gelmesini, hem birbirlerine deneyim aktarmalarını hem fikir alışverişi yapmalarını, aynı zamanda da meslek yaşamına ilişkin fikirlerini geliştirmelerini ve genişletmelerini arzu ediyoruz.
Fırat Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Remziye Kökburi de kariyer yolculuğunda edindiği tecrübeleri öğrencilerle paylaştı, tavsiyelerde bulundu.
Hayallerinizi gerçekleştirmek istiyorsanız çok çalışın demeyeceğim. Çünkü arkadaşlar çok çok çalışmanız gerekiyor. Hiçbir şey benim meslek hayatımda önüme altın tepsiyle sunulmadı. Başarı merdivenlerini yavaş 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 dönüp arkaya baktığımda o yıllar içerisinde ne yaptım, ne ettim derseniz çok sabırla yaklaştım. Okul döneminde özellikle hocalarımın verdiği kitaplar şu anda hala daha benim kitaplık köşemde, kütüphanemde en güzel yerinde bulunuyorlar. Bu şekilde kendi birikimlerimi sıraladığımda, dönüp baktığımda stajyerlerim var. Burada da şu anda 2 tane stajyer öğrencim var. Onlara da çalışın diyorum. Emekle, sabırla. Belki yolunuzu belirlemişsinizdir. Belki kendinize göre bir rota çizmişsinizdir. Çizmeyenler için sadece şu tavsiyede bulunmak istiyorum. Arkadaşlar gerçekten gazetecilik mesleğini yapmak istiyor musunuz? Çünkü bizim mesleğimiz zorlu bir meslek, kolay bir meslek değil. Çünkü hiçbir zaman birilerini mutlu edemezsiniz. Bir taraf evet sizi alkışlar, bir taraf böyle inanılmaz derecede reddeder. Sahada olmadığınız takdirde gazeteciyim asla diyemezsiniz kendinize.